Selam arkadaşlar. Hala içimizde çocukluğumuz devam ediyor. Hala kendimizi çocuk gibi hissediyoruz. Çocukluğumuzda en sevdiğim kitaplardan biri Cin Ali oluyordu. Cin Ali kitapları. Ee, şimdi hala o kitaplardan var. Dün Sarıyer'de bir kırtasiyeden o kitaplardan aldım. Cin Ali kitapları. Birazdan göstereceğim size o kitaplardan. Çocukluğumda en sevdiğim kitaplardan biri oluyor Cin Ali kitapları. Cin Ali yayınlarında basılmış bu kitap. Yazan öğretmen Rasim Kaygusuz, resimleyen Selçuk Semen, on dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş üç tarihli bin yedi yüz otuz sekiz sayılı Tebliğler Dergisi ile ilkokullara tavsiye edilmiş oluyor bu kitap. Gördüğünüz gibi Cin Ali kitaplarının serilerinden bazılarını görüyorsunuz kitabın arkasında. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi kırk bir sene önce bin dokuz yüz seksen iki yılında ilkokul okuma bayramında annem Cin Ali kitaplarını bana hediye ediyordu gördüğünüz gibi. Videomu beğenirseniz like atın, kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler.